Bugünkü konumuz kalamarlar neden renk değiştirir ve nasıl değiştirir? Kalamarlar kafadan bacaklılar sınıfından olup yumuşakça gil ailesindendir. Kalamar derisi çeşitli renkler üretmek için ışığı işleyen iki tür yapı içerir. Kromatoforlar etrafındaki kaslar kasıldığında hızla renk disklerini oluşturan elastik pigment keseleri içerirler. Işık pigment parçacıklarına çarptığında dalga boylarının çoğunluğunu emer ve kısa bir renk bandını yansıtır. İkinci tür ise derinin derinliklerinde iridophores adı verilen hücreler. Onlara çarpan tüm ışığı yansıtırlar. Yapısal renklendirme olarak bilinen bu yöntem ışığı saçarak parlak ve renkli parıldamasına neden olur. Kalamarlar hem cinsel üreme dönemlerinde hem de kamuflaj olarak derilerindeki bu hücreleri kullanarak renk değiştirirler. Hem korktuklarında hem de ortama ayak uydurmak için bukalemun gibi olurlar. Ve düşmanlarından korunmak için de mürekkep keselerini kullanarak mürekkep püskürtürler. Kalamarların eti çok lezzetli ve çok rağbet gören deniz canlılarındandır. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.